Merhaba, bugün size microblading yani çok sık kullandığımız, bildiğimiz kıl tekniği ile ilgili yaşadığım süreci anlatmak istiyorum. İlla ki merak edenler olur, araştırmak isteyenler olursa eğer yardımcı olmak adına bu videoyu çekiyorum. Benim kaşlarım çok azdı. Uzun süredir de yaptırmayı düşünüyordum. Neyse, güvenilir bir yer buldum arkadaş tavsiyesiyle oraya gittim. Öncelikle kaşınıza krem sürülüyor arkadaşlar. Hani acıma, yanma hissi çok fazla hissetmiyorsunuz. Krem sürdükten sonra 15 dakika sonra işlem yapılmaya başlanılıyor. Yani canınız yanmıyor. Ben mesela en çok canım yanar mı diye düşünüyordum. Her neyse, yüzünüze göre altın oran çiziliyor. Kaşınızın yüzünüze göre nasıl olması gerektiği çiziliyor ve siz bunu onaylıyorsunuz. İstediğiniz şekli verdirebiliyorsunuz tabii ki de. Daha sonrasında ufak ufak çizimler başlıyor. Kalem tarzı elinde uzmanın bir şey oluyor, artık ismini bilmiyorum. Ucunda da ufak jilete benzer bir ürün var. O şekilde çizikler atıyor. Ama kesinlikle kanama falan yapmadı benimkisi. Kimseninki yapmıyormuş. Ufak ufak derinizin altına çizikler atıyor. Fotoğrafta da göründüğü gibi böyle ince ince kıl benzeri çizikler atılıyor. Bu süreç yaklaşık böyle yarım saat 40 dakika kadar sürdü benim için. Daha sonrasında bitti. Uzman kişi dedi ki hani bu kuruma ve yanma, acıma hissini almak için yarım saatte bir, yarım saat değil çok pardon, 2 saatte bir vazelin kullanmamı önerdi. 2 gün boyunca 2 saatte bir vazelin kullandım ve kesinlikle su değdirmedim kaşlarıma. Değdirirseniz eğer çok daha kısa süreli olabiliyormuş çünkü. Neyse, 3 hafta sonrasında atan yerler olursa rötuşa gel demişti. Benim bazı yerlerde atma oldu. Yani şunun bilgisini vereyim size. Eğer cildiniz çok yağlıysa çok kısa sürede atabiliyor. Ve mesela bu 2,5-3 yıla kadar uzasa da bizde 1-1,5 yıl kadar kalıcı olabiliyor. Tabii şu an yeni yaptırdığım için nasıl olur bilmiyorum ama ben geçenlerde ikinci seansa da gittim. İkinci seansta daha çok oturdu. Bakalım 3 yıla kadar inşallah gider. Umuyorum bu konuda. Ama kesinlikle yaptırmayı düşünenler varsa kesin yaptırsınlar. Hani acı gibi, sızı gibi hiçbir durum olmuyor. Sonrasında da bir etki yapmıyor. Hayatınızı etkilemiyor yani. Sadece bir kızarıklık oluyor. O kadarı da çok normal. Sonuçta derinizin altına ince ince çizikler atılıyor. Ben çok memnunum. Bu kadar. Hani benim yaşadığım süreç çok ağrılı sancılı olmadı. Merak edenlere bu şekilde yardımcı olmak için çekmiş oldum bu videoyu. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. İyi günler.